Evet, burada kalmıştık. En son sandıklarımız, zartımız, zurtumuz yapılmıştı. Çiftlik vesairemiz vardı. Evet, şimdi bize biraz daha sandık lazım kanka, sandık. Şimdi seed, wheat, apple, sonra havuç, roseberry, deri, et, pumpkin, animal, latex, light. Hepsini böyle koyacağım ya. Gerçekten. Tamam. Odun. Kanola artık yemek. Yemek biraz da kalsın artık. Evet. Şimdi sen ne bakımıza yarıyorsun? Ay, geriye ekelim seni. Ekemiyor muyuz? Atalım seni, bitsin. Tamam. Sırada yapmamız gereken, evet, bunlar büyüyor. Bunlar büyüyor. Burada iki tane şeyimiz var. Bunu daha sonra yapacağız. Öncelikle durumumuz. Proteini maxlamışız zaten. Biraz protein, biraz gain ama ne? Gain 57'ye düşmüş. Bizim acilen buğday yapmamız gerekiyor. Bu arada bunu fullleyelim. Tamamdır. Spear. Nasıl yapılıyorsun? Flint artı 2 stick. Stick yap. Evet, gel. Ha, okey.
Evet. Bunu yaptık. Mızır. Fish yapma. Bununla balık tutmamızı istiyor. Okey. Tutarız. Kanka. Sen iyi. İstediğimiz balık değilsin. Buna eminim ama yine sen de ölmek için yer aradın yani resmen. Balığın da tadına bakarız. Shark skin'in ne yapıldığını bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Bakalım neymiş bu. Deri yapılabiliyormuş. Güzel. Diğer neyse envanterimize kalsın bir süre daha. Tamam. Mızrağımız kayboldu ama çok da önemli değil. Balık istedi bizden oyun. Balık yaptık. Evet, balıktan sonra balık bitti. Şimdi tool'lara geçmek zorundayız. Biraz deri yapacağız. Biraz mürekkep balığı bulup at. Süper lan. At olduğunu görmemiştim. At olması iyi bir şey bu arada beyler. Onu not geçelim. Şimdi sırada. Chest'e geçelim önce ya. Chest yapacağım abi. Prime chest.
Başka. Bize normal chest gerekiyor. O yüzden birazcık da odun gerekecek. Odunumuz hazır. Şimdi bunların bir kısmını dönüştürelim. 7 tanesi yeterli olur. O direkt kırdık. Tam vaktinde yetti. Senden ne gerekiyor? Şu taş ve 9 tane, tamam gel. Taş artı 1 2. Evet başka. Düz odun artı şey gerekiyor. Harikasın sen. 5 yetmez. Bir tane daha yeterli. Şimdi ne gerekiyorsun? Tekrar bakalım. 2 tane chest. Evet. Köşelere dark. Ortaya chest. Onun çevresine de bunlar geliyor ve seni tekrar. Birinci şey. Ve iki tane chest'imiz oldu. Evet, şuradan kıracağım. Bunun sadece böyle bir avantajı var. Hani taşıdığı kapasitesi vesairesi her şeyi aynı. Sadece böyle bırakabiliyorsun. Artık geceleri de uyuyabiliyoruz. O yüzden çok güzel bir şey. L'ye bakalım. Available Blades. İlla normal şey de istersen. Tamam, sıkıntı yok da. Engel.
Ne olur ne olmaz. 4 tane bundan. 4 tane, hadi bakalım. Teşekkür ederim. Evet, başka. Bunlar böyle olduğuna göre okey. Şimdi L. Kazma ve şey istiyorsun benden. Yapılır. Kazma. Balta, bir de kürek yapacağım. Güzel. Şimdilik 1, 2, 3, 4 böyle takılacaksın. Sizler daha gerek yok. Evet, başka sırada. Hızlı seri upgrade. Bunun için village'e gideceğiz. Bunun için ise bize farmlarını tekrar yapmamızı istiyor. Okey. Biraz uzun sürüyor çünkü blok olan. Galiba hala başlayamadık. Neyse, bir saniye bakalım. Buluruz şimdi.